Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Arzum, Okka Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 1050 lira. Lacivert, çaydanlık takımı, 510 lira. Güçlü, porselen baharat tuzluk seti, 230 lira. Çiçek, işlemeli baskılı kız çocukları, LÇLN günlük kolsuz elbise, 221 lira. Bayan, gündelik spor ayakkabı, 174 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emaye, mikro düdüklü tencere, 1100 lira. Paslanmaz, çelik meyve standı, 214 lira. 32 santim boyutunda döküm demir wok tava, 390 lira. Paslanmaz, çelik ahşap saplı mutfak takımı, 335 lira. 4. Mevsim 1 adet ince yorgan, 715 lira. Karaca, 15 parça tencere seti, 2100 lira. 4. Mevsim yorgan, 790 lira. Paslanmaz, çelik kaşıklı baharat kavanozu, 280 lira. Çift, hatlı baharat takımı, 390 lira. Büyük, kapasiteli saklama kutusu tanesi, 80 lira. 3 katlı, taşınabilir yemek kabı, 125 lira. Ana, porselen 24 parça yemek takımı, 1100 lira. Seramik, mavi ısırgan desenli 18 parça 6 kişilik, yemek takımı seti, 750 lira. Silim, koyu 5 el örgü ipliği tanesi, 48 lira. 5 adet, el örgü ipi yelek hırka ipi tanesi, 67 lira. Giriş yolu için ayakkabı rafı, 396 lira. Mavi, lale çiçekli kırlent kılıfı, 241 lira. 1 adet, büyük kapasiteli yorgan giyim çantası, 110 lira. 8 parça, tencere seti, 1050 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı, çizgili banyo çöp kovası ve fırça seti, 159 lira. Bebekler için yumuşak banyo havlusu toplamı, 228 lira. Ahşap, top kapaklı cam kavanoz, 265 lira. Altılı, kilitli erzak bakliyat saklama kabı seti, 299 lira. Eda, granit döküm üçlü tava seti 20, 24, 28 santim boyutlarında, 315 lira. 6 kişilik, yemek tabağı tanesi, 65 lira. Üçlü, uzun sunum tabak seti, 160 lira.
Güzü, Modern Gold salata kase seti, 350 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 1299 lira. Tierra, Jardin dörtlü kahve fincan seti, 215 lira. Dörtlü, kare 10 bakliyat kabı deterjanlık, saklama kutusu kabı, 190 lira. 3 parça, döküm tava sahan seti 18-20-22 santim boyutlarında, 299 lira. Ana, porselen 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 1090 lira. Ar Yıldız, 6 kişilik 18 parça yemek takımı, 899 lira. Karaca, üçlü standlı vakumlu kapaklı baharat takımı, 280 lira. Otello Sevgililer Günü çift kişilik yorgan 195 x 215 santim boyutlarında 710 lira. Sinbo yeşil elektrikli ceza makinesi 2 yıl garantili 238 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Cam kafes model sunumluk 165 lira. Altılı, porselen çukur tabak 19 santim boyutunda tanesi, 99 lira. Yataş, bambu çift kişilik yorgan, 820 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Neva, Santana 24 parça yemek takımı, 1320 lira. Neva, 24 parça desenli porselen yemek takımı, 1299 lira. Jumbo, çorba kasesi 14 santim boyutunda, 150 lira. Emaye, karıştırma kasesi 24 santim boyutunda, 125 lira. Gümüş, beyaz renkte zigon sehpa, 490 lira. Çok amaçlı dolap, 980 lira. Etiketli, 3 adet hava geçirmez gıda saklama kabı, 210 lira. Yataş, çift kişilik Velsoft battaniye, 359 lira. 5 adet, açık mavi el örgü ipi tanesi, 67 lira. Grinder, mini kahve ve baharat öğütücü, 330 lira. 6 adet, 12 santim boyutunda çorba kase, takımı çerezlik çeyiz seti, 275 lira. Merinos, yünü iplik çilesi 50 gram kapasiteli tanesi, 50 lira. 6 adet, arkilik örgü ipi tanesi, 32 lira. 6 adet beyaz, 16 santim boyutunda çorba, salata meyve kasesi, 280 lira. Madame, Coco 6'lı çay bardağı seti, 130 lira. Renkli, yuvarlak kap 5 litre kapasiteli, 215 lira. Silikon, kapaklı çelik kase, 399 lira.
Altılı, Paşabahçe fincan takımı, 310 lira. İkili dalgalı, büyük boy sunum tabağı, 123 lira. Kadın, pul deri omuz çantası, 350 lira. 7 parça, granit tencere tava seti, 990 lira. Renkli çift, baskılı çift kişilik nevresim takımı, 310 lira. Güral porselen, granit basık tencere 30 santim boyutunda, 380 lira. Kuru gıda saklama kabı 4 litre kapasiteli, 150 lira. Gül desenli, dijital baskı kaymaz, tabanlı salon halısı, 450 lira. Emaye, döküm tencere, 335 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 adet, buzdolabı saklama kutusu, 110 lira. 3 adet, çift katmanlı banyo havlusu, 120 lira. Çok katmanlı askılı saklama çantası, 195 lira. Plastik, dörtlü kapaklı kase seti, 95 lira. 5 adet, saç fırçası tarak tutucu seti, 80 lira. 4 adet yemek tabağı, 100 lira. 18 santim emaye tava, 250 lira. Bayan, kelebek püskül deri çanta, 350 lira. 8 parça gold tencere seti, 1650 lira. Desenli, çizgili kara beşli banyo seti, 320 lira. Altın geyik, tasarımlı dekoratif depolama kasesi, 490 lira. 12 parça lüks seramik kahve fincan takımı, 340 lira. 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 325 lira. Üçlü mini cam tencere, 580 lira. 12 parça, yemek takımı 17-20-26 santim boyutlarında, 999 lira. Çok amaçlı, tekerlekli taşınabilir dolap, 1699 lira. Çift kişilik, nevresim takımı, 499 lira. Dörtlü banyo havlu seti, 275 lira. İkili tuzluk, 82 lira. Elektrikli mutfak, çeyiz seti hepsi 3 yıl garantili fiyatı, 8250 lira. Duvara asılabilir, baharatlık standı, 145 lira. Çiçek desenli masa örtüsü, 210 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.